Yıllardır kangren olmuş hal binamızın arka caddeleri, arka sokakları, burada yıllardır ev ve iş yerlerimize su giriyordu. Vatandaşlarımız bu konudan muzdaripti. Burada OSKİ Genel Müdürlüğü ve Ordu Büyükşehir Belediyesi koordinasyonunda güzel bir çalışma var. Burada emeği geçen kamu kurum ve kuruluşlarına, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Bakanımıza da sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.